İşsiziz yani. İnsanlar işsiz, zor durumdalar.
Çalışmak istiyorum. Benim artık çocuklarım büyüdü.
İki senedir işsizim. Çocuk gelişimi eğitimi öğretmenliği mezunuyum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Mobil İstihdam Ofisi bu hafta Silivri'de ve Ümraniye Meydanı'nda. Her yaş grubundan iş arayanlar bu noktaya gelerek iş başvurusunda bulunabiliyor.
Geçen sene mezun oldum. Ee, Sağlık Meslek Lisesi'nden mezunum. Hemşire yardımcısı olarak mezun oldum. İş arıyorum hastanelerde falan, bulabilirsem o da.
Ben bir arkadaşım sayesinde gördüm. İşte bana söyledi, ben de yaptım başvuru falan dedi. Sen de git oraya yap dedi. Ben de o şekilde geldim. Çok da mutlu oldum yani.
on altı milyon için çalışıyoruz.